Bu makale sizlere Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Hacı Bayram'dan kaçırılan Kabe imamı, Zekeriya Kurşun. İlkeler yanlış olabilir ama bir gün düzeltme ihtimali olduğu için ilkesizlikten evladır. Çünkü ilkesiz bir anlayış, bir inanış ve helet davranış sürekli hata üzerine hata yapmaya sebep olur. Hele sürekli başkalarına zarar vermeyi, başkalarının hesabına iş yapmayı prensip edinen ilkesizlik, devlet işlerinde, toplum idaresinde ve özellikle dini hayatla ilgili ise mazallah zulmü doğurur. 2012 Nisan ayında Ankara'dan başlayan masum bir talep, Suudi Arabistan'ın bütün üst kurumlarını harekete geçirir. Restorasyonu tamamlanan Hacı Bayram Veli Camii'nin açılış töreni için Ankara Büyükşehir Belediyesi o tarihte Kabe'nin birinci imamı olan Mahir El Muaykali'yi açılışa davet eder. Bir mabedin açılışına bir din adamının Suudi Arabistan Büyükelçiliği aracılığıyla davet edilmesinden daha tabii ne olabilir ki? Ama öyle değil. Bu resmi davet telgrafı Ankara'dan yola çıktıktan sonra Suudi Arabistan Dışişleri'ni, İçişleri Bakanlığı'nı, Vakıflar Bakanlığı'nı ve Kabe İşleri Genel Müdürlüğü'nü harekete geçirir. 15 Nisan 2012 tarihiyle başlayan yazışma ilgin çözümlemeler öngörür. Anlaşılan önce Ankara'daki elçilikten Hacı Bayram Veli Camii'nin mevki ve etrafı hakkında malumat istenmiş veya Büyükelçi bu malumatı önceden vermişti. Suudi protokolünde önemli bir yeri olan Kabe imamının gideceği yerin çevre güvenliği bakımından böyle bir yazışmada yer alması makul olabilirdi. Ama işin aslı bu değildi. Mesele çevre güvenliği değil, tamamıyla iman ve itikatlarının güvenliğiydi. Hacı Bayram Veli'nin kabrinin bitişiğindeki caminin açılışına Kabe imamının gitmesi ve Habiliğin inanç ilkelerini zedeleyebilirdi. Gerçi Büyükelçi görevini hakkıyla yapmış ve türbeyle cami girişinin ayrı olduğunu telgrafında özellikle belirtmişti. Ama yine de yukarıda adı geçen bakanlıklar telaşlanmışlardı. Ne de olsa yazışmalarda söylendiği gibi hassas bir mevzuydu. Vehhabi itikadına göre türbe yapmak, mezarların belirgin bir şekle büründürülmesi şirkti. Hatta bu yüzden Medine'yi işgal ettiklerinde Hazreti Peygamber'in türbesini bile hedef almışlar ama yıkmaya cesaret edememişlerdi. 1925'ten sonra ise Medine'deki sahabe türbelerinin içinde yer aldığı Cennetül Bakıye kabristanını dümdüz etmişlerdi. İnanç ve itikatlarına en büyük tehdit olan ve en belirgin şirk alameti sayılan bir türbenin yanındaki camiye gitmek, orada ibadet etmek itikatlarına ters düşüyordu. O sıralarda Türkiye-Suudi Arabistan ilişkileri normal seyrediyordu. Kral Abdullah bir taraftan bölgesel dengeleri düzenlemek arzusundaydı ama sokağı kontrol eden din adamlarından da korkuyordu. Cidde'de karma bir üniversiteyi dönemin Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ile birlikte açarken söylediklerini bizzat yanında olanlardan duymuştum. Açılış sırasında kral mevkidaşına kısık bir sesle daha çok şey yaparak ülkeyi dönüştürmek istediğini ama ulemanın direncinden çekindiğini söylüyordu. İşte bu atmosferde gerçekleşen yazışmalar şöyle sonuçlanacaktı. İlgili bakanlıklar ve muhtemelen Kabe imamı kendi aralarındaki neredeyse bir ay süren istişarelerden sonra Bakanlar Kurulu kararının gizli bir genelgesiyle 16-17 Haziran tarihinde ziyaretin yapılmamasının uygun olacağına karar verildi. Bu karar Suudi Arabistan Dışişleri Bakanlığı tarafından yine gizli işaretiyle 17 Mayıs 2012 tarihinde gerekçesi de yazılarak Ankara'daki elçiliğe bildirildi. Gerekçe de böyle hassas bir meselenin yani Hacı Bayram Veli Türbesi'nin yanındaki bir cami açılışına gitme konusunda Kabe imamının çekinceleri olduğu zira böyle bir ziyaretin bazı sorgulamaları da beraberinde getireceği vurgulandı. Davetin uygun bir bahaneyle reddedilerek Türk hükümetine bildirilmesi istendi. Nitekim öyle oldu. Hacı Bayram Veli'nin korkuttuğu Kabe imamı törene katılamadı. Peki sonra ne mi oldu? birinci imamda değişti ve bu sefer daha büyük sorgulamalara sebep olan ve geçmişte Filistinliler ve Kudüs için ağlayıp arkasındakileri ağlatan riyakar Sudeysi öne çıktı. O, türbeden korkan ifrat akidesini, Hazreti Peygamberi ve onun vefatı sırasında rehin kalmış olan zırhını kullanarak İsrail'le yakınlaşmanın dini gerekçesi yapıp tefrit denizine taşıdı. Oysa başka bir yoruma, bir mezhebe özellikle tasavvufa tahammül etmeyen ve yasalarının esasını yeni selefilik üzerine bina eden bu ilkesizlerde Kur'an'ın ısrarla ifrat ve tefritten uzaklaşıp ümmeten vasata, yani orta yolu benimseyen bir ümmet, bir Müslüman topluluğu istediğini bilirler. Ancak kendi meşrulukları sarsılmasın diye bu düşünceyi savunan her fikri reddeder, hedef gösterip şirk alameti sayarlar. Tabi olarak Hacı Bayram gibi mutasavvıflardan hatta türbelerden bile korkarlar. Nitekim son zamanlarda Körfez'de Osmanlı aleyhinde geliştirilen propagandalara bu tür şahsiyetlerin müşrik olduğu safsatasını yerleştirip Türkiye aleyhtarlığı yapmaktadırlar. Bütün bu yazdıklarım sadece Suudi Arabistan'a bir mesaj olarak algılanmasın. Ülkemizdeki tartışmalara, Suudi Arabistan destekli selefi çağrılarına daha doğrusu çırkanlıklarına bakıp ne dediğim anlaşılsın. Bütün tarihi yaşanmışlığı, tecrübeyi ve en bitkin zamanlarda bile sadece tortusu Müslüman toplumları ayakta tutan İslam medeniyetini reddeden ve Türkiye'de kurumlaşmaya başlayan bu anlayışlara karşı uyanık olun. Bu makale sizlere Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuldu. Zekeriya Kurşun.